Abi buyur, parça bu.
Borcum ne kadar abi?
Beş bin versen yeter abi.
Beş bin çok değil mi abi ya? Biraz bir şey yapsan.
Vallahi abi inan et, bu parçanın gelişi dört bin sekiz yüz. Fikret Usta beni aradı, dedi ki benim çok sevdiğim bir abim geliyor, yardımcı ol dedi. Kar etmeden veriyorum yani, yemin ederim dört bin sekiz yüze geliyor yani, iki yüz lira da bir şey değil bu devirde biliyorsun.
İyi abi, öyle diyorsan yapacak bir şey yok. Kartla ödeyeceğim ama kart geçiyor mu?
Geç arkaya, çocuklar çeksin abim.
Tamamdır, kolay gelsin.
Hayırlı olsun. Alo.
Alo.
Fikret Usta.
Efendim söyle.
Gönderdiğim müşteri geldi.
Tamam, geldiyse sorun yok.
Tamam, sana e, iki bin lira komisyon yaz.
Lan oğlum, bin liralık parçayı beş bin liraya sattın. İki bin komisyon ne?
Lan oğlum kart çekti, nakit verse öyle yazardık, sıkıntı yok.
İki buçuk yaz bari.
Tamam. Hadi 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 görüşürüz hadi tamam.
İki buçuk yaz, iki buçuk.
Oğlum hadi toparlanın bak, cuma vakti gelmiş hadi. Hadi cumaya gidelim hadi. Hadi kapatın dükkanı. Bereketi kaçmaz.